Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere Squid Game, yani Dakshi taş oyunu, 5 taş, top aç ve top sektirmece, 5 tane sektirmek istiyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere mavi atışı böyle atıyorsunuz. Bir dakika şöyle yakınlaştıralım. Bakın böyle elimde böyle tutuyorsunuz ve çeviriyorsunuz. İzleyin şimdi. Şöyle bir ayağa kalkarak yapayım kız. Hadi bismillah. Bu başarısız oldu arkadaşlar. Bir daha deniyorum. Yine başarısız. Sakın dokunma diyor kırmızıya. Kırmızıya dokunursam tekrardan yapacağım. Hadi bismillah. Olmadı arkadaşlar. Bir daha. Yine olmadı. Oldu bu kez. Evet. Şimdi sıradaki oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz yakınlaştıralım da. Evet. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Paylaşın arkadaşlar. Like yapıyorum. Şöyle parmağımı uzaklaştıramıyorum ki. Dur bir dakika, şu topu bırakayım. Oğlum uzaklaştıramıyorum ki. <laughs> Like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Az kalsın yüzüm gözüküyordu ama gözükmedi. Tamam. Atıyorum. Oh! Şimdi bir daha deniyorum arkadaşlar. Kes yapacağım. 3, 2, 1. Oh be! Arkadaşlar izliyorum. Bu kez başaracağım. Oh! Çok az kalmış. Hadi bismillah. 3. Bu sefer oldu. Ya çok şanssızım. Arkadaşlar Labot gördüğünüz üzere ben devrilmiyorum. <laughs> Ben devrilmiyorum diyor arkadaşlar ya. <laughs> Bir daha yapacağım. Hadi bismillah. Oh be. Boss çıktın resmen. Gerçekten de boss. Bir daha deniyorum arkadaşlar. Bu da başarısız. Hep başarısız oluyorum. Şu topu alayım arkadaşlar. Topun rengi de pembe. Pink yani pink. İngilizcesi pink, Türkçesi de pembe. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Oldu be. Evet arkadaşlar şimdi 5 taş oynuyorum. Şimdi bir tanesini boşaltalım şöyle. Tamam. Abi misket kaç. Bu sefer şimdi kolaylaştırdım arkadaşlar. Şimdi şöyle misketleri tamam.
Bu da başarısız. Yine kaçırdım arkadaşlar ya. Böyle. Dur. Dursana. Heh, durdu. Şimdi tamam. Böyle daha iyi. Dur yahu. Kamera bak. Bak kamera. Böyle bir durar mısın? Tamam, durdu. Şimdi başlıyorum. 1 2. Hayır ya. Biraz. Arkadaşlar başlıyorum. 3 2 1 1. Aa, bu sayılmaz. Bu sayılmaz. 2 tane tuttum, sayılmaz. Olmadı. Bir daha. 1. Aa, başarısız olur. 1 2 3 4. Şimdi ikilerdeyim. Dur böyle, dur dur dur. Şöyle birleştirerek yapacağım bu kez. 1. Oldu. Şimdi de üçler. Üçlerdeyim arkadaşlar. Evet. Başardım be. Şimdi de dörtler. <gasps> İlk defa başardım arkadaşlar. Ama bir dakika, baştan saralım. Evet arkadaşlar, bu kez de geri sardırarak yaptım arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi atıyorum. Başardım. Başardım arkadaşlar. Başardım. 5 tane topladım arkadaşlar. Başarılı. Şimdi topaç. Topacımız yoksa biz de zarla yaparız arkadaşlar. Ama benim böyle yüzüm gözükür ki. Nasıl yapacağız? Böyle atarak yapılabilir miyiz? Yok.
Bir dakika. Aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Buradan koyarız. Böyle daha kolay olur. Hadi bakalım. Zar nerede? Heh. İşte burada zar. Arkadaşlar ya hep düşüyor kamera. Bu sefer dik duracağım. Tam oldu. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Hazırsanız çeviriyorum. Oldu. Oldu arkadaşlar. Başarılı. Hadi bakalım. Topacı da başladım arkadaşlar. Bunu sosyal bilimde dersimle yapmıştım. Şimdi bunda 5 tane sektireceğim. Hadi. 1. Ya! Bu sayılmaz arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Aa, bu kadarcık yakınlaştırabiliyoruz. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 oldu arkadaşlar. Oyunu bitirdim. Gördüğünüz üzere. Finish the mine. Arkadaşlar gördüğünüz üzere oyunu bitirdim. Finish. Bitirdim arkadaşlar. Bugünlük bu kadarlık yeterli arkadaşlar. Çok sevdim sizi. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay diliyorum ve ayrıca da benim videomu görün arkadaşlar. Görürseniz sizi severim. Haydi bakalım. Bugünlük yeter arkadaşlar. Mario Batuhan Pro kanalından. Benim adım Batuhan Pro. Yazarsınız kanalımdan. O yüzden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın ve güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. Güle güle. Bay bay.